Cem Karaca'nın yoksulluk kader olamaz, kader değildir sloganıyla başlamıştık.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İYİ Parti'nin İstanbul'da düzenlediği İyi Kalkınma Kongresi'nde konuştu. Mansur Yavaş, pandemi başladığından bu yana Ankaralılara büyükşehirin yaptığı sosyal ve maddi yardımları işaret ederek belediyenin yardımlarının kesilmediğini, tam aksine daha da artırıldığını söyledi.
Biz hemen tabii maskeden başlamak üzere terziler kapandı, maske diktirdik onlara. Yani bir yandan maske ihtiyacını karşılarken bir yandan onlardan almak suretiyle ayakta kalmalarını sağladık. Yardım dağıtılacaksa nakliyecileri çağırdık. Yani belediyenin her zaman düzenli yaptığı şirketi değil. Okullar kapandı, etrafımızdan görüyoruz. Annesinin cep telefonunu alıyor, oradan internete girmeye çalışıyor filan. Biz kendi elimizdeki verilerden 26.500 civarında çocuk tespit ettik. 9 ay boyunca 10'ar GB internet verdik, geride kalmasın diye. 918 köyün tamamına internet götürdük. O çocukların EBA'ya ulaşmasını ve eğitimden mahrum kalmamasını sağladık. Akşam vakti sokağa çıkma yasağı. Pazarlarda mallar kaldı. Adam ertesi günü pazarı açmak için bir gün evvel 9'da koymuş sebzeleri. Ne yapacak ertesi gün? Hemen onları belediye bünyesine aldık.
Ankara'daki bir AVM'de eşi Nursen Yavaş'ın karşılaştığı bir olayı anlatan Mansur Yavaş, Ankara'da yaşayan insanların çalışacak bir iş bulamadıklarına değindi.
Eşim bir gün bir AVM'ye gidiyor. İşte bir kart harcaması yaparken çocuk tanıyor, siz Mansur Bey'in eşi misiniz? Evet diyor. Birdenbire hüngür hüngür ağlıyor. Şaşırıyorlar yani niye ağlıyor bu şimdi durup dururken. Sonra çocuk diyor ki ya diyor birdenbire AVM'ler kapandı. Gelirimiz sıfır, cebimizde para yok. 4 ay boyunca, evde kaldığımız 4 ay boyunca Ankara Büyükşehir bizim bütün ihtiyacımızı karşıladı. Yani milletini belirtmek için. Şimdi bir düşünebiliyor musunuz? Bakanlık var, bir iktidar var. Böyle bir karar alıyorsunuz ve bu insanları ne halde görmüyorsunuz. Tabii bu iyice yoksulluğu artırdı. Pandemi nedeniyle açılmayan dükkanlar var. Şimdi tabii insanlar ne kadar yardım yaparsınız? Evet, boynumuzun borcu. Kimse yatağa aç girmeyecek, kimse eğitimden mahrum kalmayacak ama işin bir de istihdam boyutu var. Yani bir yandan da bu insanların istihdama ulaşmaları lazım. Bununla ilgili de organize sanayilerle görüşerek çalışmalarımız devam ediyor. Onlar bizden istiyorlar ne tür personel, teknik eleman istediklerini ama şu anda bende 300 bin tane özgeçmiş var. 300 bin tane iş talebi var.
Ankara'nın %97'sinin boş arazi olduğunu ve bu arazilerin değerlendirilmesi gerektiğini belirten Başkan Yavaş, Ankaralı çiftçilere müjdeyi İstanbul'dan verdi.
Gördüğünüz bütün yerleşim bölgesi binalar sadece %3. %97'si boş arazi Ankara'nın. Bu inanılır bir rakam değil. Ankara çiftçi bir memleket. Yani bir Beypazarı tarafında sulu tarım var, Nallıhan tarafında, Ayaş'ta, Güdül'de ama Bazı yerlerde de Bala, Haymana gibi yerlerde kuru tarım var. Biz hatta ilk defa Türkiye'de mazot yardımı yapacağız. Yani Nisan ayında falan mazot yardımı da yapacağız. Bu şekilde teşviklerle onların üretmelerini devam etmelerini sağlıyoruz. En büyük sorun biliyorsunuz gübre. Rakamlar çok arttı. Şu anda belediyemizin bir şirketi gübre ithal etmek istiyor yurt dışından. Eğer yurt dışından gübre ithal edersek gübreyi de vermek suretiyle tarıma desteğin nasıl verildiğini, verildiği zaman ne olacağını Türkiye örnek olacak bir şekilde hem istihdam sağlayacağını hem gelir elde edeceğini göstermiş olacağız.
Panelde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e de seslenen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, yerel yönetimlerin güçlendirilmesini istedi.